Şimdi Sayın Bakan, ben sizin çok zeki ve hafızası çok güçlü biri olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Hepimiz biliyoruz. Bir tutanak göstermek isteyeceğim. Hemen hatırlayacaksınız. 2000 yılında Fazilet Partisi Manisa Milletvekili iken yapmış olduğunuz bir açıklama ile ilgili. Bakın neler demişsiniz Sayın Bakan. Vakıflar Bankası'nın sermayesinde devletin bir kuruşluk katkısı yoktur. Çok doğru. Bu durumda devletin kendisinin olmayan bir bankayı satışa çıkarması hem anayasamızın ikinci maddesine ifade bulan hukuk devleti ilkesine hem de evrensel hukuk kurallarına aykırıdır. Böyle demişsiniz. Sormak istiyorum size, bu sözlerinizin arkasında mısınız? Evet. <laughs> Rahatsız oluyorsanız size bakmadan da konuşabilirim elbette.
Öncelikle Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden başlamak isterim. Bu konuda eleştirilerde bulunan kadın milletvekilimiz şu anda yok. Biraz önce iPad'den bir web sitesinde kendisinin sürekli ismimden bahsederek bana baktığımı, ben de genel kurula hitap edin demem karşısında onun söylediği sözleri içeren bir kayıt gördüm. Dolayısıyla bir yanlış anlamaya mahal vermemek için onu zikretmek istiyorum. Bir defa iç tüzüğümüz gereğince genel kurula hitap edilir. Sayın Bakan denebilir, isim de belki söylenebilir ama her cümlenin başında Sayın Bakan Bülent Arınç diyerek bana dönmeye gerek yok. Ben mahcup bir insanım. Zarif bir hanımefendinin ikide bir dönüp bana bakmasından doğrusu sıkılabilirim. Yoksa yani dönüp her defasında bakabilir. Benim için bir eksiklik değil. Ama genel kurul adabı içerisinde konuşma yapan bir milletvekilinin şahsiyetten ziyade genel kurula hitap edecek cümleler kullanması lazım.
Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başbakan Yardımcısının şahsımla ilgili sözlerini büyük bir üzüntüyle izledim, dinledim. Ama bu üzüntü Aylin Nazlıaka'nın şahsına yönelik bir üzüntü değildir. Bu üzüntü ülkemin kadınlarına yönelik bir üzüntüdür. Sayın Başbakan Yardımcısı son derece cinsiyetçi bir konuşma yapmıştır. Kendisi sözlerine kadın milletvekili diye başlamıştır beni tarif ederken. Acaba bu sözleri bir erkek milletvekili söyleseydi aynı şekilde başlayabilecek miydi? Gene kendisi konuşması esnasında benim kendisine bakmamdan mahcup olduğunu ifade etmiştir. Ben Sayın Başbakan Yardımcısı mahcup oluyorsa O mahcubiyetinin milletvekilinin cinsiyetinden değil, söylediklerinden ötürü olmasını dilerdim. Kendisini bu anlamda kınıyorum. Bunca yıllık devlet adamlığına da bu yorumu hiç yakıştıramadığımı ifade etmek istiyorum. Kendisine toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili olarak bir kitap hediye edeceğim. Umarım bu kitabı da okur. Ama şunun bilinmesini çok önemsiyorum. Şunun bilinmesini çok önemsiyorum. Özellikle siz dinleyin. Bizler zarif gibi sıfatlarla anılmak istemiyoruz. Biz kadın milletvekilleri dişiliğimizle değil kişiliğimizle buradayız. Bu böyle biline. Saygılar sunuyorum.
Aylin Nazlıaka hanımefendi, ben arkadaşlarım, bütün kadın milletvekillerim bizi diyor ki benim şeyimde hanımefendi olarak hitap ederim. Bayan milletvekili olarak hitap ederim. Ama önce AK Partili kadın milletvekilleri bize dediler ki artık bize kadın milletvekili demeniz lazım. Kendimi buna uydurmakta epey de zorlandım. Çünkü hanımefendi, bayan, milletvekili demeyi ben daha çok alışmıştım. Ama siz kadın milletvekili denmesini istiyorsunuz. Kadın erkek cinsiyet ayrımcılığı komisyonu var. Her sözünüz kadın üzerine. Benim kadın milletvekili demem aşağılamak değil ki, sizin isminizi kullanmak. Bu bir, bu bir, affedersiniz. Ben işte burada vardı, onlar da gittiler. Yani BDP'den de, MHP'den de, CHP'den de bütün bayan milletvekilleri benim olduğum pek çok yerde artık bize kadın milletvekili denmesi lazım dediler. Anayasamızda da, meclis iç tüzüğünde de buna uygun düzenlemeler yapıldı. Bundan dolayı kendinizi üzmeyin. Ama bakın, ben bir latife olsun diye bana bakmanız karşılığında bir şey söylemiştim. Siz dinlemediniz. Sonra gelenler size bir şey anlattı. Ben sizin bakışınızdan mahcup olmuyorum. Benim mahcup olduğum başka bir konu var. Kürtaj meselesi konuşulurken siz öyle bir söz sarf ettiniz ki benim yüzüm kıpkırmızı oldu. Ben asıl o zaman mahcup oldum. Asıl o zaman utandım. Asıl o zaman yerin dibine geçtim. Bir evli, bir bayan milletvekili, çocuğu olan milletvekili kendisiyle ilgili bir organını nasıl böyle açıkça konuşabilir? Nasıl bundan yüzü kızarmaz? Benim yüzüm o zaman kızardı. O zaman mahcup oldum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Başbakan Yardımcısının şahsımla ilgili sözlerini bir kez daha üzüntüyle dinledim. Kendisi anneliğimi sorgulatmıştır. Kendisi sorgulanmasına sebep olacak bir açıklama yapmıştır. Benim asla anneliğimi sorgulayacak bir, sorgulamamı gerektirecek bir durum yoktur. Ancak son derece üslupsuz bir konuşma tarzıyla maalesef meclisin de genel tarzını, seviyesini olumsuz yönde etkilemiştir. Ben kendisinin bunca yıllık devlet adamlığına bu konuşmayı hiç yakıştıramadım.
Kendisinin bu açıklamalarını esefle kınıyorum. Ayrıca kürtajla ilgili yaptığım açıklama literatürde var olan bir açıklamadır, var olan bir tanımlamadır. Kendisinin de literatürü öğrenmesini tavsiye ediyorum. Ama bana yönelik yaptığı saldırıları, sözlü saldırıları asla kabul etmiyorum. Meclisin üslubunu dönüştürmemeliyiz. Bu fikir zikir meselesidir.
Sayın Çınar. Teşekkürler Sayın Nazlıaka.